Biz daha önceki sohbetlerimizde sizlere şunu anlattık. Dedik ki yaklaşık yirmi üç yıl oldu iktidar süresi. Dedik ki muhafazakar Müslümanlar bu işten, bu yirmi üç yıllık iktidardan çırak çıkacaklar dedik. Türkiye'de herkesin iktidara gelmesi mümkün değildir. C H P ancak çok kısa süreli bu ülkede iktidar olabilir. Onun haricinde toplumun geneli tırnak içerisinde sağ düşünceden olduğu için bu sağ sol kavramlarında daha önceki haftalarda açıkladık. Bu kavramlarla da bir yere varılmaz. Çünkü bu da küreselci Siyonizmin kavramlarıdır. İçini kendi fikirleriyle doldurmuştur. Burasında değiliz şu anda. Ama anlattığımız şu: sağ kesim iktidarda olur. Değerli arkadaşlar, C H P'nin iktidar olması çok kısa süreli olabileceği için bu iktidar muhafazakarlara verilir. Bütün hatalı işler bunlara yaptırılır. İktidarın sonlarına geldiği zaman da yapılan bütün iyi işler, yirmi küsür yıllık yapılan hayırlı çalışmalar, güzel şeyler, efendim bunlar zaten devlet aklının ürünüydü diye derin devlet güzellemeleri yapılır. Yapılan kötü işler ise efendim zaten bunlar da siyasal İslamcıların, muhafazakar Müslümanların işiydi diye Müslümanların üstüne yıkılır. yirmi küsür yıllık iktidarda iyilerini başkaları alır, yapılan bütün hayırlı çalışmaları başkaları üstlenir ama yapılan ne kadar olumsuz çalışmalar varsa hepsi Müslüman camianın üstüne yüklenir. Sonuç, halk tarafından güvenilirliğini kaybetmiş, halk tarafından yadırganan ve menfaatçi gözüyle bakılan bir kitle kalmış olur elinizde. Ama bu kitle iktidara gelir iken bu şekilde halk tarafından bakılmıyordu. Halk Müslüman camiaya oy vermese bile güveniyordu. Yani bunlar güvenilir insanlar gözüyle bakıyordu. yirmi küsür yıllık iktidarın sonucunda insanlar böyle bakmıyor. Ne oldu? İyi çalışmalar derin devletin kutsallamasına, güzellemesine kullanıldı. Kötüler de Müslüman camiaya kaldı. Ne oldu? Olaydan çırak